Yaşım yirmi üç. Belki son çeyreğindeyim bu hayatın. Belki yolun yarısı, kim bilir belki de sonundayım. Yaşım yirmi üç. Toplasam belki birkaç gün yaşadım. Üç beş anı tozlu raflarda, iki fotoğraf karesi albümlerde. Yaşım yirmi üç. Bir şiir için kısa bir hayat, anıların kirlettiği tozlu raflar için uzun. Heyhat, yaşım yirmi üç. Sonbaharda dalına tutunmaya çalışan yaprak gibi. Ha düştü, ha düşecek. Yaşım, yaşım yirmi üç.